Merhaba arkadaşlar, geçerken Felsefe 18'e hoş geldiniz. Bu yazı dizisinin son bölümlerinde klasik kaynaklarımızdan hareketle Türkçe düşünüşün, Türkçe felsefenin kodlarını ve simge isimlerini tanımaya çalışıyoruz. Bugünkü misafirimiz, bugünkü simge ismimiz, bugünkü yoldaşımız Ali Şir Nevai. Nizamettin Mir Ali Şir Nevai, Türkistan mülkünün Şeyhül Meşayihi, yani alim, abid ve arif, şeyhlerin şeyhi olarak gördüğü Ahmet Yesevi, Yusuf Has Hacip, Kaşgarlı Mahmut gibi Türkçenin bir din ve felsefe dili olması için çalışan bilge insanlardandır bize göre. Özellikle Muhakemet-i Lugateyn 1500 yılında bitirmiş olduğu eseri Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lugat-ı Türk adlı çalışmasından sonra ikinci önemli kitaptır. İkdam Gazetesi sahibi Ahmet Cevdet Oryantalist Beli'nin makalesini de ekleyerek 1315 yılında onu yayınladı. İki Dilin Muhakemesi ismiyle İshak Refet Işıtman'ın hazırladığı metnin, onun hazırladığı metin Türk Dil Kurumu tarafından 1941'de, Selma Barutçu Öz Önder'in hazırladıysa 1996 yılında yayınlandı. <clears throat> Ali Şir Nevai döneminin dilleri olarak Arapça, Hintçe, Çağatayca yani Çağatay Türkçesini ve Farsçayı sayar. Türkçe ve Farsçanın karşılaştırılmasını yaparak vaktiyle ben de Farsça yazmıştım. Fakat Türkçenin üstünlüğünü görerek bunda karar kıldım diyerek gençleri zengin ve üstün ana dillerini kullanmaya teşvik eder. Ve Farsça bilenler anladı fakat Türkler mahrum kaldı diyerek gençlere uyarılarda bulunur. Temelde Türkçecilik yani Türkçenin yazı dili hale gelmesi Timur Han ve Timurlar döneminde başlamış, Nevai ile sistemleşerek daha şuurlu bir akım durumuna gelmiştir. Bu tespit bağlamında düştüğümüz zaman Ali Şir Nevai'nin önemi bir kez daha ortaya çıkmış oluyor. Samanilerle birlikte başlayan Farsçanın resmi dil olarak kullanımı Gazneliler ve Selçuklular döneminde devam ettiğini biliyorsunuz. Bilim dilinin Arapça olduğunu düşündüğümüz zaman Ali Şir Nevai'nin hem edebi hem de ilmi eserlerde halk dilinin kaynaklarından dahi faydalanarak Türkçeyi bir ilim ve bir din dili olarak kullanımı, eserlerinin geniş halk kitleleri tarafından anlaşılması düşünce tarihimiz açısından son derece önemlidir. Türk dilinin daha zengin ve daha üstün olduğunu Türkçe 100 kelime üzerinden örnekler veriyor. Mesela ağlamak üzerine burada Farsça ile karşılaştırıyor. Farsça'da tek bir kelime olduğu halde Türkçe'de şu kadar var diyor. Aynı şeyi Semer'de, işte Türkçe'de o 9 adet diyor. Ördek kelimelerini kullanarak yapmış, fiil zenginliğini göstermiştir. Balasagunlu Yusuf Has Hacip'ten sonra dönemin Arapça ve Farsça dillerinin hakim olmalarına karşı net bir şekilde Türkçeden yana almış ve Türkçeyi öne çıkartmıştır.
Zaten o geçerken felsefede de sözün incisi Ali Şir Nevai diye verilmişti biliyorsunuz. Söz bir incidir ki onun denizi gönüldür ve gönül bütün anlamları kendinde toplar. Türk'ün öz dilinde öyle incelikler, güzellikler ve sanatlar vardır ki inşallah yeri gelince gösterecektir der. Ve bu manayı düşünebildiğin için Türk ulusu da memnun oldular diyerek Türkçe düşünmeyi teşvik eder. Nitekim Nevai'den sonra Çağatay Türkçesine rağbet artmış. Özellikle şiir dili olarak Türkçe büyük gelişme göstermiştir. Türk şiirinde ben bayrak açıp o memleketleri tek kalem eyledim sözüne uygun davranmıştır. Bunun yanı sıra 7 yaşındayken okuduğu Feridun Attar'ın Mantık-ı Tayr'dan ilham alarak Lisan-ı Tayr, yani kuşların dili ası diye bir eser yazmıştır. Bu Türkçe felsefe için son derece önemli bir aşamadır. Yani Türkçe nazmında bayrağı çektiğini ve o ülkeyi birleştirdiğini bu eserde söyler. Şimdi dolayısıyla bilgi tahtı üzerine çıkıp oturdum, hayal elçisini her tarafa gönderdim diyerek Attar'ın hikayesindeki 10 kuştan 8'inin alınmasına karşılık onda bulunmayan 6'sını ekleyerek 14 kuştan bahseder. Nevai eserin başında küçük yaştan beri bu eseri Türkçe'ye çevirmek istediğinden söz eder. Dönemin baskın edebiyat dili olan ve akıcı şekilde okuyup yazdığı Farsça'da değil, kendi ana dili olan Çağatay Türkçesinde yorumlamasıdır önemli olan. O dönemde oldukça eleştirilere karşılaşan bu tavrı daha sonra unutulmaz alimler kategorisine dahil etmiştir onu. O kadar ki Çağatayca'ya Nevai dili bile denmiştir. Etkisi Türkistan'dan Azerbaycan'a ve Anadolu coğrafyasına kadar yayılmış Osmanlı şairleri onu üstad olarak görmüşlerdir. Oldukça kültürlü ve zengin bir aileden gelen Nevai, memleketi için medreseler, üniversiteler yani camiler, kervansaraylar ve binalar yaptırmış, çok sevdiği Attar'ın türbesini de tamir ettirmiştir. Yeni bir felsefe ve din dili açısından Hamse, klasik edebiyatta 5 mesneviden oluşan eser, içinde yer verdiği Ferhad-ı Şirin ile Nizami, Hüsrevi Dihlevi'nin Leyla ve Mecnun eserlerinden hareketle kendi nüshasını Türkçe ruhuyla yazmıştır. Ben de onun için hep derim, acaba bu Leyla ile Mecnun kavuşmasaydı ne olurdu diye. Bunun üzerine edebiyatçılar niye hiç düşünmüyorlar? <laughs> Ya da buna dair bir hikaye yazılabilir mi diye hep merak ederim. <clears throat> Beş mesnevisinden meydana gelen Hamsesiyle Türk Edebiyatı'nın bu alandaki ilk şairidir Ali Şir Nevai. Türk Edebiyatı'nda tezkire yazma geleneğinin temeli de onunla başlar. Onun Mecalisün Nefais adlı eseridir bu konudaki öncü kitaplardan biri. Bu bağlamda bir akaid, yani inanç ilkelerini anlatan kitap da şey yapmıştır, kaleme almıştır. Siracül Müslimin adlı eserinde öncelikle Sade bir dille inanç ilkelerini Türklerin anlatmasını ister. Yani onu öyle açık ve temiz anlatayım ki Türk halkı anlasın der. Türkçenin bir din dili haline gelme sürecinde bu tavrı onun açısından önemlidir. Yani dolayısıyla bu Siracül Müslimini aslında üzerinde bir master tezi yaptırmak lazım. İlgili arkadaşlara duyurulur. Ali Şir Nevai'nin Türkçe düşünüş açısından önemini anlamak için doğduğu ve yetiştiği 15. yüzyılın sosyopolitik yapısını ana hatlarıyla bir hatırlayalım. Düşünce tarihinde Gaznelilerle birlikte Müslüman Türklerin dünyada etkilerinin ilk izleri görülmeye başladı. Ali Şir'in döneminde Timurlu ve Babürlü devletleri ilim ve edebiyat, güzel sanatlar alanındaki gelişmeler zirveye ulaştı. Yani o Cemil Meriç'in dediği ışık doğudan gelir ya, o bu tam olarak oradan yükselmeye başladığını görüyoruz. Timur Han'dan sonra 1405 yılında tahta geçen Şahruh ve düşünce tarihinde bilge yönetici olarak onun oğlu olan Uluğ Bey dönemleri Türklerin bilim ve kültür ve sanata yaptıkları katkıları anlatır. Bu dönemde Herat Sultan Mahmud zamanında Gazne ile mukayese edilebilir. Minyatür ve hat sanatında Tebrizli Cafer, Heratlı Şemseddin Muhammed, Gıyasettin Nakkaş, Halil Musavvir, mimaride Kıvamüddin, musikide Abdülkadir Meragi, Endicanlı Yusuf, tarihçilikte Hafız Ebru, Şerafettin Ali Yezdi ve tezkirelerde de sayısı yüzleri aşan şairleriyle Herat, Batı'da bir Timurlu Rönesansı sözünün ortaya çıkmasına yol açmıştır. Bunda Şahruh'un diğer bilge yönetici olan Ulu Bey'in başkanlığındaki çalışmalar da var. Özellikle Kadızade Rumi, Gıyasettin Cemşit, Muinüddin Kaşi ve Ali Kuşçu'nun yürüttüğü çalışmalarla Semerkant Doğu dünyasındaki Rönesans'ı yaşamasının önemli katkısı vardır. Bu nedenle eğer devam edersek geçerken felsefede bir sonraki serisi İslam bilim tarihi, İslam medeniyeti ve bunun felsefi temellerine dair teorik yazılar, ardından bu Kadızade, Ali Kuşçu ve benzeri alimlerin Türk İslam-Türkiye irtibatını kurmadaki rollerini müzakere edeceğiz. Kadızade-i Rumi'nin Horasan'a gitmesi, orada Ali Kuşçu'yu ve Fethullah Şirvani'yi yetiştirmesi, Anadolu'ya göndermesi, onların İstanbul'da işte matematik, astronomi ve işte pozitif bilimlere yaptıkları katkılardan bahsedeceğiz nasip olursa. Çünkü bu Bursa'dan ve işte Türkistan'dan geçiyor. Orada ilmi çalışmalar yapıyor. Uluğ Bey'in de hocası Kadızade Rumi, Ali Kuşçu'yu yetiştiriyor ve o bizdeki o bilim tarihi açısından, yani matematik ve astronomi açısından katkıları şey yapıyor. Tam olarak Türkistan-Türkiye irtibatını bu Türkçe felsefe kısmından sonra bilim felsefesi boyutuna Dediğim bundan dolayı. Timur soyundan gelen Sultan Ebu Said zamanında Türkistan, Turan, Horasan, Zebilistan, Sistan ve Mazandaran çok yüksek bir refah seviyesine ulaşmıştı. Çünkü alimleri ve ilmi hakikaten seviyor ve koruyordu. Onun vefatından sonra Herat'ı ele geçiren ve yine Timur soyundan olan Sultan Hüseyin Baykara ve veziri, işte bizim ağamız Mir Ali Şir Nevai Türk Rönesansı'nın en önemli figürlerindendir bize göre. Timurlu hanedanından olan Babür Şah'ın Babürnamesi'nde Ali Şir Nevai'ye olan övgüleri onun etkisini gösterir. Bize göre Timur ve oğullarının yarım bıraktığını Selçuklu devam ettirdi. Osmanlı ve Emir Timur'un torunları tarafından kurulan Babur devletleriyle Horasan, Mezopotamya'dan Avrupa'ya, Hindistan'a ve Afrika'ya kadar Türklerin hakimiyetine girdi ve bu 19. yüzyıla kadar devam etti. Nevai'nin ifadeleriyle söyleyecek olursak, dünyada yöneticiler, padişahlar, liderler Türktür, ülkelerde Türk dili yaygındır sözü gerçekleşmiş oldu. Kısacası Nevai, Türkçeyi Batı Avrasya'nın edebi ve idari kültürüne işleyen bir alim sanatkar olarak İyonyalı ve büyük ihtimal İzmir'de, işte şu anda İzmir'deyiz, yaşayan Batı edebiyatının ilk büyük eserleri kabul eden İlyada ve Odessa destanlarının yazarı olan Homeros, İlahi Komedya'nın yazarı olan Dante, Türk hakanlarına da şiirler yazan ve edebiyatta Hamse türünün kurucusu sayılan Nizami Gencevi, Nizamiye Medresesi'nde eğitim gören ve Bostan ve Gülistan klasiklerinin yazarı şair Sadi Şirazi, Bostan ve Gülistan'ı da master çalışmalarım için alacağımızı bu arada onu da söylemiş olayım. William Shakespeare, Balzac, işte onun Savaş ve Barışı, Hacı Murat ve Dogmatik Teoloji Eleştiri kitaplarının yazarı, çocukları için özel bir alfabe yazmayı deneyen Nikolayevich Tolstoy ve yüzyılın ünlü şairlerinden olan Tagore gibi düşünürlerle eşdeğer bir konumdadır. Onun eserlerinde 1 milyon 328 bin kelime kullandığını, bunlardan yaklaşık 26 binin tekrarlanmayan kelime olduğunu söylersek bu tür mukayeseli okumaların önemi de ortaya çıkar. Bu nedenle biz Türkçe düşünüşün, Türkçe felsefenin en önemli simgelerinden birinin de Ali Şir Nevai olduğunu söylüyoruz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Onun yaktığı çırağı Anadolu'da devam ettirmeye çalışıyoruz. Selamlar, sevgiler, esenlikler.